Ordu Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası'nda görev devir teslimi törenle yapıldı. Ordu Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası'nda 14-15 Mayıs tarihlerinde yapılan 22. Olağan Genel Kurulu'nda başkanlığa seçilen Bahadır Baş görevi Ertuğrul Yüksel'den devraldı.
14 Mayıs 2016'da yaptığımız, cumartesi günü yaptığımız genel kurul sonrası 15 Mayıs'ta yapılan seçimler sonra yeni yönetim kurulu, denetleme kurulu, disiplin kurulu seçildi ve bugün de mazbataları gördüğünüz gibi geldi. Ben 26 yıldır bu meslek mücadelesini yaptım, yapıyorum. Yani önde yaptım. Bundan sonra da bu seçilen arkadaşlarımızın arkasında yapacağım. Bu 26 yıllık mücadelenin 18 yılı oda başkanlığı oldu. Dolayısıyla bugün de bu görevi çok değerli arkadaşım, meslektaşım, odamızın önceki sekreteri Bahadır Baş ve ekibine, arkadaşlara teslim ediyorum.
Değerli abimize bize yol arkadaşlığı yaptığı çok uzun zamandır önderlik yaptı. 1990'da Orhan Ümit Felek'le başlayan bu mücadele Ertuğrul Yüksel'le son 18 yıldır sürdü. Odanın bir masası, bir sandalyesi yokken bugün gördüğünüz salon 430 metrekarelik bir hizmet binası, 120 kişilik toplantı salonu, 1.4 trilyonluk aktif varlığıyla beraber büyük bir kurumsal kimlik bize bıraktı. Bir marka değeri bıraktı. Hep bunlar emekle, çalışmayla, ailesinden, çocuğundan, dostlarından ödün vererek olan işler. Hiçbir şey kendi başına ayakları üzerinde rahat rahat yürüyerek olmuyor. Her şeyin bir bedeli, bir karşılığı var. Sayın Yüksel ailesini, bütün dostlarını belki ikinci plana itti. O da için her şeyini elini taşın altına soktu. Biz de kendisinden aldığımız bu bayrağı kendisinin söylediği gibi aynı şekilde daha yukarılara çıkartmak için çalışacağız. Az önce söyledi, bundan sonra arkalarında duracağız dedi. Aslında ben düzelteyim Sayın Başkan'ı. Sayın Başkan bizim hiçbir zaman arkamızda olmaz. Hep önümüzde olur. Hep bize ışığı gösterdi, hep yolu gösterdi. Değerli bir abilik yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu çiçeği de günün anısına kendisine takdim ediyorum.